Yeter.
Şimdi e, sistiye geçelim hocam.
Sistit, evet.
Sistit nasıl bir rahatsızlıktır?
Sistit, mesane iltihaplanması bayanlarda yüzde doksan beş, genellikle bayanlarda çok sık gözükür.
Kimlerde görülür en çok?
Neden?
Hı hı.
Çünkü bayanlarda makatla, anüsle yani e, idrar yolları birbirine çok yakın olduğu için bağırsaktaki mikrop, mantar, bakteri, virüs idrar yollarını hemen geçer ve bayanlar çok sık sistite yakalanır.
Hı hı.
Tedavi edilmezse ne olur? Bağırsaktaki mantarlar mesane mukozasına yerleşirse, idrar torbasının mukozasına yerleşirse, üretmiş olduğu toksik madde mesane mukozasını yakar. Yanan mesane mukozası hassaslaşır.
Hı hı.
Sinir uçları böyle açıkta kalır. Açıkta kalırsa ne olur? Böbreklerden birkaç damla idrar geldiği zaman mesane doluymuş gibi beyne sinyal gider. Ve sürekli kişi lavaboya gitmek zorunda kalır. Uyuyamaz sabaha kadar.
Bir damlada dahi lavaboya gitme ihtiyacı.
Bir damla idrar gelse dahi böbrekten sanki mesane doluymuş gibi sinyal gidiyor beyne.
Hı hı.
Bir gecede otuz defa lavaboya giden bayanlar var.
İşkence bu, eziyet yani bildiğimiz.
Ya sokağa çıkamıyor zaten.
Evet.
Altına kaçırma veya yapma gibi. Veya aniden lavabo, tuvalet bulamazsa herhangi ne yapacak?
Hı hı.
altı yedi sene önce ben Almanya'dayken bir beyefendi beni aradı. Dedi ki ya bende sistit, interstitiyel sistit. Dedim ki bu interstitiyel sistit bayanlarda olan bir hastalık. Sizde nasıl oluyor dedim. Ya dedi hiç sormayın, yüzde doksan dokuz bayanlarda olurmuş ama yüzde bir erkeklerde, o da beni bulmuş dedi.
Yüzde bir beyefendi bulmuş. <laughs> Çok güzel.
Ne olacak dedim. dokuz uroloji doktoru, profesör doktor. Teşhis dahi koyamamışlar. onuncu uzman teşhis koymuş. O kadar kritik bir durum. E Almanya'dan bir hap geliyor, baskı altına alıyoruz ama tedavi etmiyor. Çok pahalı. Maddi durum bunu karşılamaya müsait değil.
Hı hı.
Sen bana öyle bir şey ver ki hem ucuz olsun hem tedavi etsin. <laughs> Deneyelim dedim, bilmiyorum yani. Ben de ilk defa karşılaştım. İnterstitiyel sistit. Böyle bir hasta ilk defa, hem de erkekte.
Hem de erkek.
Tamam deneyelim dedim. İksir, tonik, böbrek ve mesane çayı. Şimdi çok önemli bir bitki var. İdrar yolları enfeksiyonunda altın başak otu.
Gösterelim mi hocam?
Türkiye'de altın başak otunu sadece bir kişi yetiştiriyor. O da bizim için yetiştiriyor. Altın başak otunu maalesef bilen yok. Altın başak otu dendiğinde kişi, bazıları altın otu veriyorlar vatandaşa.
Evet.
Hatta birkaç ay önce doçent doktor X televizyona çıktı, dedi ki eline altın otunu almış, sarı bir ot, altın otu sapsarı.
Hı hı. Alakası yok.
Altın sarısı.
Normalde böyle olur değil mi?
Altın sarısı. Evet bu altın başak bu.
Altın başak otu. Gösterdiğimizde iyi oldu o halde.
Televizyona çıkmış diyor ki bu altın başak otu diyor. Yani bitkiyi tanımıyor. Sağdan soldan duyduğu bilgilerle vatandaşı bir aydınlatmaya çalışıyor. Yani kendisi bilmiyor, insanları aydınlatmaya çalışıyor.
Doçent olabilirsiniz, doktor olabilirsiniz, profesör olabilirsiniz. Saygımız var ama bitki ayrı bir konu. Yani bu o bir başka bir alan.
Çok farklı bir alan.
Şimdi Avrupa'da, Amerika'da veya Asya'da doktora eğitimi görenler artı fitoterapi dersi kursu görüyor. Sertifikasını alıyor. Sertifikan varsa tamam konuş o zaman. Bir şey demiyoruz. Ama hiçbir bilgisi olmayan insanlar Türkiye'de bitkisel ürün üretiyorlar. Doktor olduğu için. Yani çok çok tehlikeli, Allah korusun.
Sizin sertifikalarınız, her şeyiniz var.
Ölümden dönen insanlar var. Yani ölümden dönen insanlar var. Bu nedenle dikkat etmek gerekir.
Evet.
Altın başak otu yalnız tek başına kullanılmaz. Neden? Çünkü çok yoğun iltihap çözücü.
Hı hı.
Çok yoğun iltihap çözücü olduğu için kaşıntı yapar. Kaşıntı yerle böyle arı sokmuş gibi kabarır. Peki nasıl kullanılacak?
Peki. Evet, nasıl kullanılacak?
Tek başına bizim özel bir formülümüz var. Isırgan otu, at kuyruğu otu, zencefil, bir bitki karışımımız var. İdrar yolları enfeksiyonuna karşı. Bunu kullandığı zaman interstitiyel sistit problemini üç veya dört ayda duruma göre kişideki hastalığın kronik veya akut oluşuna göre tedavi eder.
Hı hı.
Çok kişi tedavi ettik hamdolsun.
Çok güzel.
Sabretmek gerekir çünkü ağır bir hastalık.
Evet.